Bağlanmışız.
Merhaba sayın seyirciler. EuroLeague sezonuna Fenerbahçe son şampiyonu olarak ilk maçın için parkeye çıktı. Ee, ve bu maçı değerlendireceğiz. Arkadaşım Taner'le birlikte e, Fenerbahçe'nin bundan sonraki tüm EuroLeague maçlarını sizlere aktaracağız, sizlere yorumlayacağız. Ve her hafta e, video kalitesi olarak da üzer-, üzerine katmayı istediğimiz, bunları podcast olarak da yayınlamak istediğimiz, hatta bununla ilgili bir sosyal medya açmak istediğimiz bir alan. Çünkü e, EuroLeague ile ilgili e, bizim takip noktamız, bizim sevgimiz e, ve e, gelecek aşamalarda EuroLeague'in e, sahip olacağı marka değeri çok yüksek. Bu nedenle e, hatta e, Euro N B A açılması düşünüyor. EuroLeague üzerinden böyle beklentiler de var. E, bu hafta da Fenerbahçe Paris maçını sizlerle yorumlayacağız. Hoş geldin Taner.
Hoş bulduk.
İnşallah böyle güzel bir başlangıç yaptık.
Bilmiyorum.
Ayağımız uğurlu geldi. Bundan sonra sezon boyu, e, böyle güzel maçlarla götürürüz diye düşünüyorum. Fenerbahçe Beko bugün Paris'i doksan altı yetmiş yedi mağlup etti. Ve averajla da olsa ilk hafta bunlara çok bakılmaz ama lider duruma geldi. Maç öncesi Jasikevicius yapılan, e, söyleşide gelen sorularda zirvede olmak nasıl bir duygu diye sorulduğunda henüz zirvede değiliz, Tofaş'a bile kaybettik demişti. E, dolayısıyla yeni bir başlangıç olduğunu çok iyi bilen bir koç. E, bunu oyuncularına çok iyi aktaracağını düşündüğüm bir koç. E, bundan sonraki aşamalarda göreceğiz. Senin maçla ilgili izlenimlerin neler Taner? E, söylemek istediklerin nedir? Seninle başlayalım. Ardından, e, devam edelim.
Yani özellikle ikinci yarıda son şampiyon gibi oynadık. Pardon. Evet, ikinci yarıdaki oyun gerçekten e, bize yakışan oyundu. İlk yarı e, ara ara iyiydik. Ancak bazı anlarda e, maalesef çok üzdü bizi takım. Ben tabii olumsuz yanları da konuşacağım. Sadece olumlu yanları konuşursak olmaz.
Tabii ki.
Yani hangisinden başlayalım? Öncelikle tabii Jasikevicius'un söylediği e, çok önemli orada. Normal şartlar altında bir rehavet beklenir son şampiyondan. Ancak e,
Hele ki bu kadar kadrosu değişmişken, kadrodaki önemli isimler gitmişken.
tabii kadro değişti. Tabii tabii. Yani özellikle Nigel Hayes Davis'i zaten yani şu anda ararız gibi gözüküyor o pozisyonda. Bilmiyorum, katılır mısın?
Bence şu an, e, benim ilk izlenimim, e, sakatlık gelmediği sürece, e, baş belası bir takım oluruz. Tüm takımlara sıkıntı çıkartırız gibi geliyor. Hatta e, bu kadroyu sürdürebilirsek, e, bu koçla sürdürebilirsek e, geçmiş on yılın, yirmi yılın Real Madrid'i gibi e, yenilmeyen bölüm sonu canavarı gibi olur bu kadro. Çünkü e, hem e, guard pozisyonda çok zenginiz, çok kaliteli. Yani bugün özellikle e, Wade Baldwin şov yaptı.
O orası kesinlikle.
Wade Baldwin inanılmaz yani. O paslar, o hızlı giderken attığı mermi gibi nokta atışı paslar. Ya zaten Baldwin o pasları gönderdiğinde şut gelmiş oluyor yani artık e, şutu hazırlamış oluyor.
Aynen. Ya Baldwin bıraktığımız gibi. Baldwin harikaydı. O şimdi şeylere girecek olursak mesela maçın e, en iyisini söyleyeyim ben kendi adıma tabii. Total maçı değerlendirirsek benim için Devon Hall'du yine. Yani Devon Hall son Final Four'da olduğu gibi harika bir mücadele gösterdi. Onun dışında ikinci yarı zaten Tucker, e, bu arada kedi misafir <laughs> olabiliyor. Bir saniye. Evet, kusura bakmayın. Evet, e, Devon Hall'u beğendim ben en çok. Mehmet, sen bilmiyorum katılacak mısın ona ama Baldwin çok güzel, iyiydi.
Abi ben kimi beğeneceğimi şaşırıyorum. Şimdi Bonzi hayranıyım ben aynı zamanda. Yani yaptığı işler e, çok onu şey yapmasa da e, inanılmaz takıma katkı veren işler. Yani işin savunma kısmında, ara eleman olma kısmında, pas geçişlerinde e, Bonzi Colson tam bir tutkal gibi geliyor bana. Khem Birch e, takımdaki görevlerini iyi yapıyor.
Khem Birch tam bir takım adamı zaten.
Jantunen mükemmel başladı. Yani şimdi e, Hifi yine Fenerbahçe maçı olunca e, tüm şutları soktu. İnanılmaz şutlar soktu. Ama yeterli olmadı.
Olağanüstü.
Ama şimdi bakıyorsun Hifi'ye e, inanılmaz skor yaptığı anda bile e, verimli e, çok yüksek değil. E, P R'ı çok fazla yüksek değil. Bizim e, mesela Jantunen ilk yarıdan on beş e, verimlilikle oynamaya başladı.
Ama Jantunen çok erken foul problemine girdi Mehmet.
Wade Baldwin.
Yani onu yaşadı.
Evet.
Ee, ben notlarımı da aldım zaten. Üçüncü faulünü sanırım üçüncü periyot başında aldı hemen.
Hı hı.
Ya da üç, e, öyle bir şey olması lazım. Zaten dörtledi de sonra. Ee, yani Jantunen açıkçası vasat kaldı bana göre. Bugün yani çok böyle ben şey yapamadım böyle hani böyle izlediklerim arasında böyle işte saydık demek zaten Devon Hall, işte Baldwin, e, Tucker çok iyiydi zaten ikinci yarı özellikle.
Tucker'la ilgili neler söylemek istersin?
Ee, Tucker zaten yani LeBron James'in zaten aşırı övdüğü bir oyuncudan başka bir şey de beklemezdik. Avrupa'ya adapte olması önemli Tucker'ın. O çok önemli. Ama sanki böyle takımda daha önce oynuyormuş gibi oynuyor. Ben öyle sezdim.
Benim gözlemlerim o yönde.
Zaten o rahatlığı verebilmek için e, Saras hafta sonu e, atabildiğin kadar at, oynayabildiğin kadar oyna dedi belli ki Tucker'a. Hafta sonu çünkü e, bireysel performans e, gösterdi bize Tucker Tofaş karşısında.
Evet.
Orada biraz elini ısındırdı, takımı ısındırdı. E, şimdi yavaş yavaş verim almaya başlıyor. Sence maçın hareketi hangisi?
Maçın hareketi tabii ki Baldwin'in maçı. Basket foul olan.
Tucker'ın smacına
Tucker'ın maçı da çok iyi ama ben Baldwin'in maçı olağanüstü yani adam.
Hangisi daha güzel?
Yani Baldwin'in bir de tam Tucker'ın da boyu çok uzun değil ama Tucker'ın bu e, biliyorsun kanat uzunluğu falan bayağı yüksek.
<laughs>
iki on beş diyorlar hatta, doğru mu bilmiyorum da bugün öyle bir şey söylendi.
Yalnız benim Tucker'la ilgili e, en çok hoşuma giden olay attığı sayılardan, hücum gücünden ziyade o e, belli bir ölçüde muhakkak gelecektir doğru anı beklediği sürece. Yani rakibin fast breaklerinde sürekli orada. Sürekli mutlaka elini sokuyor, blok koymaya çalışıyor, e, rahatsız ediyor. E, kolay fast break kesinlikle rakibe vermiyor.
Ee, doğru. Ee, ben savunmada da gayet iyiydi zaten. Tucker'ı çok beğendim. Ya Tucker'ı total olarak harika zaten. Ya bu Boston Junior'dan bilmiyorum olacak mı, onu biraz ondan yana biraz şüphelerim var.
İlk maçta o biraz evet.
Ee, yani o belli oluyor yani hani böyle Avrupa'ya yeni gelmiş işte hani böyle daha e, Euroleague'deki ilk maçı.
E, daha tutunamamıştı.
Yani Boston Junior'dan birazcık e, oradan verim alamadık tabii. Ama onun dışında e, Tucker harikaydı ya. Tucker harikaydı zaten.
Be- Be- Bacon'ı fiziken de gördüm. E, geçen hafta e, A V M'de.
Evet, söyledin sen onu biz aramızda konuşurken, doğru.
Aslında bir konuştuk. E, yani fiziki yapısı gayet güçlü. <laughs> E, tabii tam bir pivot değil, forvet gibi e, fiziki yapısı var.
Evet, fiziken ben e, tabii tabii o şey diyemeyiz yani bir e, ya orada zaten biz yine arayacağız ya pivot olayını. Hani dominant böyle bir bir Lessort'umuz, bir böyle Tavares'imiz yine yok tabii ki. E, onu bulamıyorlar sanırım bizimkiler. Öyle bir tane.
Bir tane daha gelecek diyorlardı ama e, olmadı zannedersem.
Hmm.
Fakat e,
Zaten farkındaysan çok e, zaten çok biz çok hücum reboundu verdik. Hatta Jasikevicius da devre arasında onu da söyledi. Yani e, e, Paris'in ben istatistiklere de bakarız yine. E, Paris ilk yarı çok kötü e, şey attı. İkilik attı. Yani yüzde yirmilerde falan attı. on sekizde beşti bir ara. E, ancak o kadar çok hücum reboundu aldılar ki Yani ondan dolayı oyun, oyunda tutundular.
Bence bizim takımda e, şu an gördüğüm kadarıyla zaten e, mesela Tucker'ın e, fast break'lerde geldiği gibi rakibin fast break'lerinde e, savunmaya verdiği kat gibi kat yaptığı sürece kısalar, e, uzunlar bu işi e, kotarır gibi geliyor. Çünkü Melli'nin oyun zekası çok yüksek. E, mücadele gücü çok yüksek. E, Khem Birch katkı veriyor. E, orada bence e, yine biz ezici bir pivotumuz olmasa da e, etkili oluruz diye düşünüyorum. Ben bu yıl Onur Alp Bitim'den de e, çok büyük bir katkı bekliyorum. E,
Bakalım. Ya Bayern Münih'te geçen sene oynayamadı ama bakalım göreceğiz biz de.
bence yani Fenerbahçe'de e, zaten annesi babası da Fenerbahçe'de sporcuydu. Kendisi de Fenerbahçe'de doğmuş büyümüş Fenerbahçeli bir insan.
Evet evet ondan haberim var.
O yüzden e,
Evet, kediyi atamıyoruz o yüzden.
kedi artık bu bölümde e, <laughs> kalsın burada.
Tamam, çıktı şimdi. Yani dediğim gibi en son ne diyorduk?
<laughs>
Ee, hücum reboundlarında çok ya onlar
Maçı izlerken o da belki Tucker'a özenmiştir. <laughs>
normalde Fener maçlarını izliyor ama bu akşam uyudu. Şimdi uyudu. <laughs> Ya hücum reboundları çok verdik Mehmet.
<laughs>
Yani ben ondan yana birazcık şikayetçiyim. Ee, zaten oyunda o- tuttu Paris'i o hücum reboundları. Ee, biz böyle asıl kop, maç, maçta böyle kopuşu son çeyrekte çok rahattık. Ama üçüncü çeyrekte bir Nikola Melli çıktı sahneye zaten orada aslında. Yani tecrübesiyle. Ee, üç tane üçlük gönderdi. Hatta son e, beş saniyede iki tane üçlük gönderdi ya. Son saniye üçlü de dahil olmak üzere.
Evet.
Ee, yani orada kopardık maçı, yoksa ilk yarı koparamadık yani. İlk yarı bir ara on dört fark öndeydik. üç farka kadar düştü ilk yarının sonunda.
Cumhurbaşkanlığı Kupası'nda da aynı şey oldu.
Hı.
Ee, o da işte takımın daha hazır hale gelmemesinden, yani daha takım çok yeni kuruldu. Ee, biraz süreyi hak ediyorlar. Belli sekanslarda e, durabiliyor ya da rakibi durduramıyor.
Ya tabii ki.
Yani şimdi bugün faul yapma e, konusunda ciddi sıkıntı yaşadı Fenerbahçe ve Saras hemen müdahale etti. Hepsine tek tek anlattı, hepsine müdahale etti. Bunlar konuştukça, hoca konuştukça onlarla, e, Euroleague'e adapte oldukça, e, takım mekaniğe oturdukça e, olacak şeyler bence.
Saras zaten yine varlığını <laughs> gösterdi. Yani e, mesela e, kaçırmadıysan sen de Tarık Biberovic kötüydü bugün zaten. E, Tarık'ı çıkardı.
Evet.
Hiç bir ara hiç sokmadı. Yani ikinci periyotun başında bir çıkardı, kızdı böyle e, gereksiz bir üçlük denemeleri falan. Ondan sonra bir daha da oyuna sokmadı. E, yani Saras zaten kendini hep belli ediyor orada. E, zaten yani bizim yeni Obradovic'imiz zaten. Ben her zaman söylüyorum bunu.
İnşallah herhangi bir e, olumsuzluk yaşayıp da e, yollar ayrılmaz önümüzdeki süreçte. Uzun yıllar yine Akdeniz e, Saras diyebiliriz.
Ya öyle öyle bir hata yapacağını zannetmiyorum yeni yönetiminde. Yani yeni yönetim de öyle bir hata yapacağını düşünmüyorum.
Fenerbahçe'yle bunun da dokusu çok uyuyor. Yani Obradovic'den sonra çünkü e, büyük bir sınavdı bu Fenerbahçe için.
Çok.
E, Obradovic'le mi sadece başarılı olabildi? Obradovic'le mi sadece Euroleague kupasını kazandı?
Aynen.
Yoksa e, başka bir hocayla da bunu başarabilecek mi sorusu vardı.
Yani zaten geçen sezon onu ispatladı zaten, evet.
Saras Fenerbahçe'yi artık Euroleague'in e, prime takımları arasına soktu bence. Yani e, Obra varken e, hoca takımı olarak kalmış olabilirdik sadece bu kupayı Obra ile aldığımız e, şekilde kalsaydı. Fakat Saras'la birlikte bence artık Fenerbahçe e, prime takımlardan ve e, ilk defa ben Fenerbahçe'nin sezona girişini bu kadar beğendim, bu kadar e, olumlu buluyorum. İnşallah sakatlık olmaz. Yani Fenerbahçe'nin e, en büyük sıkıntısı sakatlık.
Baş belamız.
Yani Bango da zaten e, daha sezon başlamadan sakatlandı.
Baş belamız.
Skadi gelmedi.
Sezonu kapattığı söyleniyor hatta Bango'nun.
Evet.
Evet.
E, Skadi hala gelmedi. E, iki üç hafta sonra takımla çalışmalara başlayacağı söyleniyor da daha maç şeyine girmesi en azından e, Ocak Şubat'ı bulur bence onun.
Scotty hala gelmiyor, gelemiyor. Ee, yani dediğin gibi sakatlık problemlerini çok yaşadık biz daha önceden. Hatta ilk, yani biz öyle problemler olmasa bir iki kupamız daha olurdu ya. Hakemler artı sakatlıklar olmasa en az iki kupamız daha vardı Euroleague'de zaten şimdiye kadar.
Evet. Yani e, her maç maalesef hakemler üzerinden konuşmak zorunda kalıyoruz. Ama bu maçta mesela e, herhangi bir olumsuz dahili olmadan sıradan e, hakem hataları olursa olur ufak tefek onlar oldu yani.
Yok, bu maçta bu maçta bir sorun olmadı.
E, hakem hatası olumsuzlukları e, hakem konuşmaya bile gerek duymuyoruz ama dediğin gibi yani Euroleague'de en büyük ha- hakem mağduru olan takım e, Fenerbahçe oldu yıllarca.
Bu maç, maçta hakemlik bir şey yok.
E, belli süre Türk takımları çekti. Ondan sonra e, Fenerbahçe <laughs> daha herhalde korumasız kaldı o konuda. E, Fenerbahçe'nin yaşadığı olumsuz deneyimler çok fazlaydı, çok kritik maçlardı.
Evet.
Mesela o e, Real Madrid e, yarı finalinde yaşanan hakem rezaleti. E, Moskova ile oynadığımız final maçında hakem rezaleti.
O zaten efsane C S K A Moskova finali. Ee,
Bunlar sezon içinde o kadar çok yaşanıyordu ki e, inşallah bu yıl yaşanmaz.
tabii tabii. Yani orada üçleme gelebilirdi. Yani C S K A Moskova finalinde hakem faciasıyla işte uzatmada yenildik. Ondan sonraki sene şampiyon olduk. Ondan sonraki sene de Real Madrid finalinde hakemler yine e, iş yaptılar bayağı final oynadığımızda. Yani orada e, hatırlarsın üç sene üst üste finalimiz vardı. Bir tane kupa çıkmıştı. E, neyse önümüze bakıyoruz ya. Biz hani yükselen yıldızız orada. E, Fenerbahçe şu anda grafiksel olarak baktığın zaman yani inme olarak e, Real Madrid'in önünde şu anda mesela. Yani, yani
Tabii tabii. Madrid e, birkaç senedir ivme aşağıya inmişti zaten. E, bu yıl ne yapacaklar o da belirsiz.
onlar da öyle.
E, Dün mağlup oldular. E,
Dün yenildiler yine aynen.
evet evet favorilerden belki de e, mağlup olan tek takım. E, öte yandan diğer temsilcimiz Anadolu Efes de e, galip geldi.
Kazandı.
Onunla ilgili söylemek istediklerin neler?
Evet. Ya açıkçası ya Efes de e, takviyeler yapmış. O maçın da tamamını izleyemedim ben. Şimdi yorum yaparsam şimdi yanlış olur e, onunla ilgili. E, bir kısmını takip edebildim. E, ya Efes de e, takviyeler yaptı. E, Pivot'a zaten biliyorsun bizim eski ben ben aslında beğeniyordum e, Papagiannis'i. Papagiannis'in kalması gerektiğini düşünüyordum geçen sene. Ancak geçen sene bu Monaco'ya gitti. Şimdi bu sene Efes bir sene gelmiş. E, Yani Papagiannis e, katkısı var e, takviye olarak. E, Efes'te Kokoşkov zaten geldi başa. O yüzden Efes'in de iddialı olduğunu düşünüyorum ben bu sezon.
Evet, ben de e, Kokoşkov olduğu için ve e, kadro e, derinliğini iyi sağladıkları için, iyi kadro kurdukları için Efes'in e, olumlu bir şekilde ligi bitireceğini düşünüyorum. Yani dün e, be- beklediğim dinamizm yoktu. Beklediğim e, enerji seviyesi yoktu. Beklediğim heyecan yoktu Efes maçında. Ama e, mutlaka e, sezonun bir yerinde bu artacaktır. E, Beaubois, Larkin ağır gelmezse enerji olarak takıma, e, onların da belli katkıları var. Yönlendirici olarak özellikle de Larkin'in katkısını önemsiyorlar. E, Yani ben Efes'te başarılı sonuçlar alacağını düşünüyorum Efes'in.
Larkin'leri var zaten bir kere. Larkin çok önemli. Ee, dediğim gibi ben de Efes'ten bu sene ümitliyim yani. Tabii biz e, öncelikle Fenerbahçe'yiz ama Efes bu sene çok severiz. Efes'i, Anadolu Efes'i diyelim daha doğrusu artık. Ee, umarım onlar da başarılı olurlar. İki Türk takımımız e, Final Four yapar umarım bu sezon. Geçen sene e, direkten döndük. E, bu sezon bakalım.
Evet. Bu sezon ama e, seninle bu programları yapacağımız için e, benim açımdan kötü tarafı e, Fenerbahçe'nin Euroleague maçlarını izliyordum mutlaka. E, arenaya gidiyordum.
Hı hı.
Çok da bundan keyif alıyordum. Fakat e, seninle bu programları yapacağımız için e, bu yıl gidemeyeceğiz gibi gözüküyor. Ama biraz programı oturttuktan sonra belki e, deplasmanlara gideriz ya da e, burada maç sonu kendimize e, arena içerisinde bir yer ayarlayabiliriz. Gerçi bu yıl bilet bulmak e, tek maç için çok zor olmaya başladı.
Hı
Çünkü e, geçtiğimiz haftalarda tüm EuroLeague sezonunu e, tek maç bileti şeklinde satışa çıkardılar ve e, tüm maçları tek maç olarak e, ilk günden satmaya başladılar. Yani önceden bir hafta kala ya da üç beş gün kala e, satışa çıkıyordu.
hı.
E, herkesin alma imkanı vardı.
Hı hı.
Şimdi çıkardıkları zaman alırsan bu sefer de e, belirsiz plan içerisinde almak zor oluyor uzun vadede.
Anladım.
Bence uygulama iyi olmadı ama e, bir şekilde biz maça gitmek istediğimizde zaten e, onu sağlarız.
Ee, yani umarım onları ayarlarız tabii. Daha e, eğlenceli olur. Zaten kanal adına böyle düşüncelerimiz var. E, deplasman maçları olsun, e, yurt dışı maç, işte yurt dışı maçları, e, iç saha maçları gidebilirsek tabii ki çok güzel olur.
İlla Fenerbahçe'nin oynadığı deplasmanlar olacak diye bir şey yok. Ee, başka maçlar için de gidebiliriz.
Yok yok tabii.
Geçen yıl e, Partizan maçına e, gittiğimiz gibi seninle Belgrad'da.
Aha.
Çok güzel bir tecrübe.
Biz e, tabii bireysel anlamda gittik.
<laughs>
Daha da e, kanalla işte ka- e, bunları gidip e, kanalda da yayınlarız. E, yani güzel bir şey olacak inşallah kanalda e, büyür yani bu şekilde. E, dikkat çekici e, programlar yapacağımızı düşünüyorum zamanla.
Her şey zamanla oturacaktır. Teknik olarak özellikle e, oturacak çok fazla şey var. E, ondan sonra e, bizler de izleyenler de daha fazla keyif alacaktır bu işten.
Hı hı.
Özellikle de alışkanlığa dönmesi böyle şeylerin önemli. E, şimdi Cuma günü ikinci maçı var Fenerbahçe'nin. E, Zalgiris'le oynayacağız e, bu maçı.
Evet, Cuma Zalgiris maçımız var. E, Zalgiris'i yememiz lazım. Zaten e, yani e, dediğin gibi e, iyi bir başlangıç yaptık. Paris'i farklı yenerek. E, tek yani o modda olduğumuzu gösterdik. Yine şampiyonluğun en güçlü adaylarından bir tanesiyiz. E, Zalgiris'i yeneceğimizi düşünüyorum.
İlk başta ne kadar galibiyet alırsak o kadar kazanç. Yani o kadar oyuncular rahatlar, e, antrenör rahatlar, taraftar rahatlar. Yani o kaslardaki gerginlik gider.
Hı hı.
E, seri galibiyet alıp e, artık belli bir avantaj hissederlerse kendilerinde, en azından biz bu yıl kesin playoff'tayız dedikleri, daha sonra da saha avantajını garantiledikleri bir e, şekle bürünürse adım adım e, az adrenalin, az gerginlikle e, bu işi çözeriz. O yüzden ilk başta alınacak galibiyetler çok önemli. Tabii deplasmanlar zor olacak. Deplasmanlarda e, hem rakipler daha dişli olacak, hem son şampiyona karşı galibiyet isteyecekler, hem de taraftarlar çok istekli olacak. E, bu yüzden bizim de daha takımın oturmadığını düşünürseniz e, deplasmanlarda zorluk yaşamamız olası. Fakat alabildiğimiz kadar maç almaya çalışacağız.
Ee, alırız ya, ben umutluyum. <laughs> Yani Fenerbahçeli olarak söylemiyorum bunu.
<laughs>
Ta- Objektif, objektif birisi olarak sen beni biliyorsun zaten. Ee, yani ben yine Final Four zaten e, dediğin gibi sakatlık falan olmazsa e, Final Four'un ben yine gara, hatta garanti görüyorum Final Four yani o, o derece.
İnşallah. <laughs>
Ben geçen sezon zaten Fenerbahçe'nin şampiyon olmasını bekliyordum. Bunu da sadece Fenerbahçeli olarak değil yani objektif olarak dediğim gibi. E, be- be- benim favorim Fenerbahçe'ydi geçen sezon. E, Allah'tan e, da kazandık yani. E, bu sezonda e, Final Four yaparız yani. Ben e, Öyle düşünüyorum.
Tabii.
Tabii daha birinci hafta belki diyebilirsin çok erken ama yani.
Artık, e, playoff'a girdiğin zamanki, e, form durumu, sakatlık durumu, e, playoff'tan çıktığın zamanki Final Four'a giderkenki form durumu, sakatlık durumu bunun en belirleyici ne olacak?
Onlara bir şey diyemem Mehmet. Sakatlıkları şimdi yani tabii o yani adam yani ne bileyim iki tane oyuncun gider, e, yıldız oyuncun bir şey- yerine de bulamazsın yani hele sezon ortasında olduğu zaman kimi getireceksin? Geçen sene mesela N B A'de bu Boston Celtics'in başına geldi. Playoff'larda Jayson Tatum sakatlandı ve e, bir şey yapamadı Boston.
Tabii, tabii.
Rezil oldu yani hani ondan sonra.
Kalp kırıcıydı.
Onsuz. O yüzden e, tabii ki sakatlık e, ayrı mevzular yani. E, sakatlık mevzu. Orada da artık bizim e, doktor ekibine de çok iş düşüyor yani. Bu çok sıkıntı yaşadık daha önceden çünkü bu konuda.
İnşallah artık sakatlıksız bir sezon dileyelim Fenerbahçe'ye. Güzel bir başlangıç oldu.
Tabii.
E, Cuma günü tekrar, e, maç sonunda yayın açacağız. O yüzden, e, şimdi, e, fazla da uzatmak istemiyorum süreyi.
Hı hı.
E, senin söylemek istediğin bir şeyler var mı son olarak?
Yok, güzel bir başlangıç yaptık yani son olarak onu ekleyebilirim. Rahat, bana göre rahat bir galibiyetti. Yani dediğim gibi maçı ilk yarıda koparabildik, koparamadık. Ee, ikinci yarı fark ortaya çıktı. Ee, güzel, eğlenceli bir akşam geçirdik o sayede. Ee, Cuma akşamı da Žalgiris'i e, yendiğimiz maçtan sonra yine konuşuruz yani öyle umuyorum diyelim.
İnşallah, inşallah. Bu arada yayını beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Ee, evet.
Bunlar bizim için kıymetli. Ee, her geçen gün bu abone sayısının ve beğeni sayısının artmasını artık bekliyoruz. Ee, biz her seferinde biraz daha iyi bir program yapma konusunda, en azından teknik şartlar konusunda, e, size, e, temin edebiliriz. E, sizler de dediğim gibi abone olmayı ve yayını beğenmeyi unutmayınız. Bu akşam için iyi akşamlar diliyorum şimdilik. E, iyi geceler. Kendinize iyi bakın.
İyi akşamlar herkese.
Görüşmek üzere.